Merhabalar arkadaşlar. Adanaders.com için hazırladığımız eğitim videolarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Bir dik açı ile dar açının toplamı 150 derece ise dar açı kaç derecedir? Şimdi çocuklar, dik açımız şu şekilde oluyordu ve kaç dereceydi? 90 dereceydi. Dik açımız 90 derece. Bunu yazdık. Diyor ki dar açı ile toplandığında 150 oluyormuş. Yani biz 90 ile bir açıyı, dar açıyı toplayacağız. Ona bilmiyoruz. Şöyle bir kutu yapalım. Kaç olacakmış? 150 olacakmış. O zaman biz bu bilinmeyen açıyı bulmak için ne yaparız? 150'den 90'ı çıkartırız ve sonuç 60 olacaktır. Cevap C. Diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdaki şekillerden hangisi bir dar açıyı gösterir? Dar açımız neydi? 90'dan küçük, 0'dan büyük olacak. A şıkkına bakalım. K açısı 98 derece verilmiş. 90'dan büyük olduğu için bu yanlış. B açısı 90 derece verilmiş. Bu bir dik açıdır. Biz neyi arıyoruz? Dar açıyı. Bu da yanlış. C şıkkında M açısı 88 derece verilmiş. Evet, dar açı 90'dan küçük, 0'dan büyük olacaktı. O zaman cevabımız C. Diğer soruya geçelim. 112 derecelik bir açı ile doğru açının ölçüsü arasındaki fark kaç derecedir? Şimdi bizim doğru açımız şu şekilde olup 180 dereceydi. 112 derecelik bir açı ile doğru açının farkını sormuş. O zaman 180'den 112'yi çıkartacağız. 0'dan 2 çıkmaz. 10'lu kaldık. 10'dan 2 çıktı. 8. 7 kaldı. 7'den 1 çıktı. 6. 1'den 1 çıkarsa 0. Demek ki arasındaki fark 68 dereceymiş. Cevabımız A. Diğer soruya geçelim. Toplamları 145 derece olan bir dik açı ile dar açının farkını sormuş. Şimdi dik açıyı tekrar çizelim. Dik açımız şu şekildeydi ve 90 dereceydi. Bu 90 derecelik açı ile bilmediğimiz bir dar açı toplanmış ve kaç yapmış? 145. O zaman biz bu açıyı bulmak için 145'ten 90'ı çıkartırız. 5'ten 0 çıktı 5. 4'ten 9 çıkmaz. 10'lu kaldık. 14'ten 9 çıkarsa 5, burada 0 kalır aşağı. Demek ki dar açımız 55 dereceymiş. Yalnız bize onu sormuyor. Dar açının farkı, yani bu dik açı ile 90 ile 55'in farkını sormuş. 90'dan 55'i çıkarırsak Şöyle düzelteyim. 0'dan 5 çıkmaz. 10'dan 5 çıkarsa 5, 8 kalır. 8'den 5 çıkarsa da 3. Evet, cevabımız B. Diğer soruya geçelim. <clears throat> Aşağıda ölçüsü verilen açılardan hangisinin çeşidi diğerlerinden farklıdır? A şıkkı 55 derece verilmiş. Bu bir dar açıdır. B şıkkı 75 derece verilmiş. Bu da bir dar açıdır. C şıkkı 85 derece verilmiş. Bu da bir dar açıdır. Nereden anlıyoruz? Çünkü dar açılar 90'dan küçük olacaktı. D şıkkı 115 derece verilmiş. Bu bir geniş açıdır. O zaman farklı olan buradaki açıdır. Cevap D. Yandaki şekilde soru işaretiyle gösterilen açı kaç derecedir? Şimdi burada bir doğru açı var. Doğru açımız 180 dereceydi. Doğru açıdan bir ışın çıkmış ve şurada bir açı oluşmuş 40 derece. Şimdi şuranın tamamı 180 dereceydi. 40'ı buradaysa o zaman 180'den 40'ı çıkardığımızda soru işaretine kalan ölçüyü buluruz. Evet, cevap 140 olacak. Cevabımız B. Şekildeki açının ölçümü kaç derecedir demiş. Şimdi burada bir geniş açı var. Geniş açı biliyorsunuz 90'dan büyük, 180'den küçüktü. Ve geniş açının ucunun ışının geçtiği yere baktığımızda 120 ile 130'un tam ortasında. O zaman 125 olmak zorunda. Cevabımız C. Aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Ölçüsü 0 derece ile 90 derece arasında olan açıya dar açı denir. Bu doğru. Biz neyi arıyoruz? Yanlışı arıyorduk. Bunu eledik. Ölçüsü 90 derece ile 180 derece arasında olan açıya geniş açı denir. Bu da doğru. Ölçüsü 90 dereceden büyük olan açıya dik açı denir. Bu yanlış. Ölçüsü 90 dereceden büyük olan açı geniş açıdır diyoruz. Cevap C. Yandaki şekilde kaç tane açı vardır demiş. Şimdi ışınlarımız A ışını, B ışını ve C ışını. O zaman şurada bir açımız var. Şöyle göstereyim. AB arasında bir açı var. BC arasında bir açı var. Bir de AC arasında şöyle geniş bir açı var. Kaç açımız var? 1, 2, 3 tane. Cevabımız C olacak. Yandaki saat modelinde akrep ile oluşturduğu açı kaç derecedir demiş. Şimdi tam açımız kaç dereceydi? 360 dereceydi. 360 burada kaç parçaya bölünmüş? 12 parçaya bölünmüş. O zaman her bir parçaya kaç derecelik açı düşüyor onu bulalım.
36'da 12 3 kere var. 0, 0. Bu 0'ı aynen buraya gönderiyoruz. Demek ki her bir parçaya 30 derece düşüyor. Şimdi 4'e kadar kaç parçamız var? 1, 2, 3, 4. O zaman ne yapacağız? 30 ile 4'ü çarpacağız ve sonuç 120. Diğer soruya geçelim. Bunu çözmüştük. Buna bakalım. Aşağıdakilerden hangisi açı ölçüm birimidir? Evet, biz açıları neyle ölçeriz? Derece ile ölçeriz. Cevabımız o zaman A. Bu bölümde bu kadarlık soru çözeceğiz. Diğer bölümde devam edeceğiz aynı şekilde sorulara. İyi çalışmalar.